Atatürk Havaalanı isminin değişmemesi için bir imza lütfen.
Atatürk'ün isimlerinin silinmesinden taraftar değiliz.
Atatürkçü Düşünce Derneği İstanbul Şişli Atatürk Evi önünde yeni havaalanının adıyla ilgili basın açıklaması yaptı.
Atatürk adının kaldırılması sıradan bir olay değildir.
ADD üyeleri 3. havaalanının adı Atatürk olsun diye imza kampanyası başlattı.
Neticede Yeşilköy'deki Atatürk Havalimanı'ydı. Orası atıl oluyor. Şimdiki o 3. havalimanının şeyi Türkiye'de o yakışır. Atatürk ismi yakışır.
Kampanyaya gencinden yaşlısına birçok kişi yoğun ilgi gösterdi.
Atatürk'ün adını da, ilkelerini de, devrimi de yok etmek isteyenlere karşı mücadelemiz hep sürdü. Bu tarih boyunca var olan ileri geri, aydınlık karanlık mücadelesinin küçük bir parçası. Bu Şişli'deki parçası. Bütün Türkiye'deyiz, buradayız ve mücadeleyi mutlaka biz kazanacağız.
Basın açıklamasını yapan ADD Şişli Şube Başkanı Ramazan Erbey, Atatürk'ün adını silemeyecekler dedi.
Algı operasyonlarının ve toplumu bilinçli bir şekilde yanlış yönlendirmelerin farkındayız. Bu anlayışla mücadelemize yılmadan, bıkmadan, yorulmadan devam edeceğiz.